Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin hayatına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Barış Arduç ve Elçin Sangu'nun en güzel muhteşem fotoğraflarını hayranları için videomda düzenledim. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.